Bootcamp bizim mekan kardeş. Ananı satayım. Thompson artı hakeme mi? Ananı satayım. Dur dur dur. Thompson'ı versene kardeşim benim. Ver şu Thompson'ı. Bak. Aa, olmaz ki böyle abi. Benim acilen bir yelek kask bulmam gerekiyor. Çünkü bootcamp'te yakın temas fight'a girdiğiniz için özellikle yeleğin bulmanız on numara oluyor. Fight'larda büyük üstünlük sağlıyor kardeşim. Bir şöyle bir yol verirsen benim. Aa ver şunu. Vallahi yelekte buldum. Gel buraya. Lan nereye kaçıyorsun? Aga. <laughs> Adam silahları arkasına atmış koşarak kaçıyor ya. Nereye gittiğini sanıyorsun? Karşım benim şöyle. Çok güzel abi. İlk killimizi almayı başardık burada. C'nin sahibi biziz. Herkes köşelerde şu anda. Ne yapıyorsun? Bekle. Bana bombacı mülayim derler kardeşim. Tut bakayım sen şunu be. Ha. Nasıl ya? Nasıl ya? Sen gel bakayım be oğlum. Önce senden başlayacağım. Önce sen, sonra diğerleri. Öyle köşelere möşelere atlayıp da gelmek yok be kardeş. Nereye gitti lan bu? Arabanın arkasında saklanıyor oğlum. Benden kaçabileceğini sanıyor musun lan sen?
Ya Bay Doğan senin kafanı sikeyim ben. De bekle sen şimdi. Senin ağzını sıçmayacağım.
Konuşma.
Orospu çocuğu. Bir şey diyeceğim.
Söyleme kaşar.
Orospu çocuğu.
Aga ben bu insanları anlamıyorum ya. Ananı satayım Sofya. Ne yapıyorsun Sofya? Yapılır mı lan bu iş? Sofyacığım bak lütfen kardeşim benim. Gel seninle bir anlaşma yapalım. Fazla zorluk çıkarma. Seni direkt şöyle lobiye uğurlayalım biz. Gel bakayım. <laughs> Sofya ama nasıl taktik? Adamın eğimi yerdekini itti abi. Biliyoruz bu işi ya. Tamam. Nereye gidiyorsun Ponex? Ponex nereye kaçıyorsun kardeşim? Burada kaçış var mı? Onu satayım, onu satayım. Dur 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 dur. Config bu bu arada. yüzde doksan config bu arada. Her türlü anlarım oğlum ben. Sıkıştan anlarım ha. Ananı satayım. Magic atıyor. <laughs> Ya senin belanı ya. Ben gözükmüyorum ama adam beni vuruyor ya. Adam Magic attı, Allah'tan devam ettirmedi. Az kalsın vuracaktı bizi. Magic de yemedik demeyiz. Dur bekle. <laughs> Yazık be. Lobi yapayım bakayım siz şöyle be. Açıyorsunuz abi sekmemeyi, bari ölmeyin abi. Yani sekmeme açıp ölen bir insan gerçekten bu oyundaki en kolsuz insanlardan biridir. Yazık oldu abi size. Gerçekten yazık oldu size. Şu seti alacağım ben senin. Üstümde kalsın kardeşim benim. Yazık. Şöyle sürümümüzü atalım abi. Sürüm olmazsa olmaz be. Yazık oldu adamlara ama yapacak bir şey yok. Çok güzel arkadaşlar. Bootcamp temizlemeye başladık. Sakın kalan sayısına bakmayın. <laughs> Sakın bakmayın ama. Gitti ya.
Botçuk. Lan maçta gerçek adam kalmadı mı ya? Allah Allah. Arıyorum arıyorum bir türlü bulamadım arkadaşlar. Botçuklar basmış ya burayı. Vallahi botçuklar basmış. Siz ne düşünüyorsunuz bu hakkında? Ya Sanhok zaten bakın bu yüzden ben devamını getirmiyorum. Yani ilk attığınız yerde fight bitince haritada başka adam neredeyse kalmıyor. Burası böyle. Neyse hadi öyle var. Güzel güzel. Bootcamp serüvenimize tek başıma devam ediyorum kardeş. Ben tek, siz hepiniz hayırdır oğlum. Bana bir silah verin yeter bak. Yerimi buldum zaten. Bir tane silah. O sete bak. Aa, aa, bir, birinci sezon set değil mi lan bu? Ne birinci kaç sezon bilmiyorum ama bunu gitmişler gene çalmışlar bu yere. Abi bu Türk milleti niye böyle ya? Gidiyor yabancılardan hesap çalıyor. Karakter yoksunları. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ananı avradını satayım. Kalbim iniyordu. Bir anda öyle çıkılırım be. Gene yani acayip bu kötü bir refleks. Refleks atmak kötü bir refleksi be. Why you cry baby? Ben ağlamıyorum kardeşim, sen ağlıyorsun şu an. <laughs> Dur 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 dur, sakin ol, sakin ol. Gel buraya. Gel gel gel. Ya Thompson'a mermi olacaktı var ya be. Lan!
Git falan git.
<laughs>
Buradadır.
Tamam tamam gelmiyorum hadi. Nerede bunlar?
Yok oğlum, bunlar Bay Doğan değil. Aha, Bay Doğan bunları öldürdü.
Kardeş! O arbeleti bana denemeye bile kalkışma Sude. Oğlum diğeri nereydi ha? Yanlış hareket Bücür. Yapacak bir şey yok. Vallahi kit mükemmel oldu var ya. Adam geliyor anasını satayım. Dur ben bir kitimi basayım da ondan sonra arkadaşlar. Ben kitimi basayım. Ondan sonra siz de kaldığımız yerden devam edebiliriz. Çok güzel. Şu Thompson'ımızı alalım abi. Ah bot sen miydin anasını satayım. Botçuk. Niye böyle yerlerden geliyorsun botçuk? Sen bir şöyle lobiye git kardeşim benim. Lobiye benden bir selam söylesen be. Karşı tarafta bir adam vardı, onu biliyorum. Çattayken sıkmıştı bana. Ama ona şimdi bunun bedelini ağır şekilde ödeteceğim. Kanka bir şey diyeyim mi? Sen orada herhalde seni oraya yapıştırdılar, ne yaptılar? Çıkışları falan mı kapattılar? Sana şöyle küçük bir hediye göndereyim o zaman. <laughs> Al bakayım sen bunu be. <laughs> Ya şaka mısın sen ya? Vallahi billahi ya. Yazık oldu adam oğlum. Araba. Araba gitme araba. Beni bırakıp nereye gidiyorsun?
Bot kardeş. Benim buradaki adamla işim var. Şeyin arkasında herhalde o. Çık hadi oradan. Lan. Ne ara geçtin oğlum oraya? Vallahi ne ara geçtin oraya sen? Tamam, herhalde bu sefer arkadaşlar yine haritadaki adamları bitirmiş sayılmaktayız. Çünkü ben daha gidip de buradan başka adam aramaya falan uğraşamam gibi ha. Neyse patlayalım, adamlar yok nasıl. Yarı yılda yeni içine girdiler mübarek ya. Köşeyi bu sefer de biz deneyelim be abi be. Vallahi kubeyi buldum lan. Oğlum siz şimdi siz var ya bittiniz. Marka. Markaya tanıtım gerekmez kardeş. Şöyle hemen abi şu silah. Neyse alsak mı? Alalım abi ya. Her türlü daha iyi bundan. Dur şöyle bir şey yapacağım. Selamun aleyküm. Nasıl gidiyor bakayım kardeşim? Bandajı basmayı bıraksan da diyorum hani. Bak. Hiç zorluk çıkarma. Aferin böyle Rupbocuğum benim. Aferin böyle. Hiç zorluk çıkarmadan yolumuza biz devam edelim abi. Çok güzel şekilde bu adamı da vurmaya başardık. Gerçekten hareket. Kayda değer bir harekette. O ne lan öyle? Oğlum adam nerede kaldırıyor ya? Sen kafayı mı yedin oğlum? <laughs> Lobby'de bana sığıyordu gariban. Ya yapacak bir şey yok kardeşim. Öyle açıkta adam mı kaldırırlar ya burada böyle bir Bay Doğan varken. Bitti mi lan bootcamp? Lan bu şekilde miydi? Hayat bir zulümse. Bitti burası lan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Arkadaşlar orası bitmişti ya. Adamlar nereden çıktı ben de anlamadım vallahi. Lan bitirmiştim orayı ama sonradan geldiler, ben anlamadım. <laughs> Elimize verler lan kanka, silah falan kendimiz mi ayırıyoruz? Bir tane silah versen derken A K M on numara oldu. Var mı lan buralarda adam? Oo, iki tane silah. Kardeşim S on iki haricinde her silah varım. Sen yat oğlum bir aşağıya be. Aman diyeyim aman diyeyim kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Tabancayla beni vuracak adam Mesut komisere falan özeniyor. Dur bekle, şu canımı toparlayayım, size de geleceğim, bekleyin. Şimdi de alırım ya. Ben M dört alırım. Yakın mesafede M dört deneyeceğim arkadaşlar. Vururlarsa vursunlar. Çok da umurumdaydı yani. Ben fantezime bakarım oğlum. Eğlenceme bakarım ben ya. Vurabiliyorsa gelsin vursun değil mi? Bu işler bu şekilde. Tut bakayım. Yat bakayım. Yazık abi. Arkadaşlar lütfen lobide sövdükten sonra maçta bana ölmeyin. Lütfen sövüyorsanız beni vurun, olur mu? Rica ediyorum ya. Evet. Şimdi. Git ananı satayım. Allah'ın sevdiği kuluyum ya. Vallahi sevdiği kuluyum. Nerede bu adam ya? Kardeşim bak çatıke pompaki yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Gelmiş adamı da burada kaldırıyor ya. Adamın kafasını paramparça ettik. Adama yazık oldu burada. Baksana şuraya. Burası bildiğin yani mezarlığa falan döndü herhalde ya.
Tut. Azra. Ne yapıyorsun Azra? Yanlış hareketler bunlar kardeşim benim ya. Bot. Bu da bu da bu Temple'ın bittiğinin göstergesidir. Burayı da temizlemeye başladık be abi. Yürü bootcamp'e gidelim aga. Bootcamp'te adam varsa bootcamp'i temizleyelim. İsmimi gören olduysa büyük ihtimal zaten quit atmamıştır. Çünkü insanlar bu şekilde yapıyor. Ne yapıyorlar? Ben de bilmiyorum. Allah sen şunu be. Aferin Cemre. <laughs> Bomba müstede on numara şekilde düşmezsin be abi. Mükemmel bir bombaydı. Dur dur sakin ol kardeşim. Başkaları daha geldi buraya. Gel buraya, gel buraya. Kaçma. Aa, öldü. Nasıl öldü lan bu? Arabayı tatmışlar. Lan Case niye kaçıyordun oğlum ya? Sen benim hakkımdan gittin başkasını öldün. Bak nasıl geliyor. Kankam sen niye zıplıyorsun ki? O arabayı bana atamazsın ki. Abi bir önce sıkıyordu ama ben şattayken. Allah Allah. Neyse kardeşim benim. Onlar kaldırsın arkadaşlar, ben de gideceğim kendim patlatacağım. Bomba bomba. Neyse bunların araçlarıyla kendim patlatırım ben ya. Önce sıkmasaydınız konuşuyordum kardeşim ama öncesinde bana sıktınız. Seviyorum sizi, kendinize iyi bakın. Hadi bakayım. Hadi bakayım yeni maç. Lan bir de Paradise temizlemedik mi be? Bir de Paradise temizlemedik mi? Lan Bootcamp'i temizledik, Temple'ı temizledik. Sıra Paradise'de olan Paradise temizlersek Sanhok görevimizi tamamıyla başarmış olacağız ya. Ver bakayım şu M dördü bana sen. Hacı dayı. Gar doksan sekiz buldum. Gar doksan sekiz. Garı isteyen var mı? Garı. Adam var oğlum burada. Tut. Hay sizin son iki sevdanıza ya. Hay sizin gerçekten son iki sevdanıza ya. Allah Allah. Abi Sonic kullanmayın falan burada ne yapıyorlar arkadaşlar? Kondikliyorlar mı? Rica ediyorum kullanmayın artık şu silahı ya. Aynen kanki aynen. Aynen kardeşim aynen. Aç kapıyı Aras Kargo kardeşim. Tut. <laughs> Gel buraya gel. Tut. Lan dur dur. Sen kolsuz ben kolsuz be İsmi abi. Sen niye ismi sağda çıktı lan? <laughs> Arapça mı isim koydun, ne yaptın oğlum? Gel bakayım. Gelin bu evde kapışalım kardeş. Bu ev ya sizin mezarınız.
Ya da benim mezarım olacak kardeş ama size kötü bir haberim var. Ben mezar yapmayı daha çok severim be kardeşim be. Abi gerçekten güzeldi. Bunları da burada almaya başladık. Geriye kaldı on üç kişi ve maçı sonuna kadar götürmeye çalışacağım. Çünkü daha maçta gerçek adam var ama Allah bilir haritanın hangi bölgesindedir ya. Gel de bul bulabiliyorsan abi. <laughs> Tot, botçak. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun sen burada böyle? Melisa yirmi dört için teşekkür ederim kardeşim benim. Vallahi tamsın. Tut. Size sniper denersem. Kanka yani altı x'i kim taktı bu M dördü anasını satayım. Scope'yu açtım adama baktılarına kadar <laughs> görüyorum anasını satayım ya. Ya. Lan bir dur sen. Lan ya abi sen nereden çıktın ya?
Olamaz, olamaz, olamaz.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarzda daha çok bootcamp fight'ların videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza bir abone olmayı unutmayın. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.